Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bugün aslında bir önceki videonuzu izlediğim günün devamı. Çünkü sabah gittik bisikleti aldık. Dede bisikletini, yeşil olanı. Bugün de gidip ee, daha önceden takas ettiğim bukalemunu alıyorum. Ee, şimdi Okan'la buluşacağız. Aynı gün içerisinde oldu ama videoları üst üste atamadım veya birleştirmedim çok uzun olacak diye. Ondan şimdi gidip ee, Okan gelecek, beni alacak. Ben sürücü kursundan çıktım. Okan benim bisiklet onda. Dağ bisikleti. Dağ bisikletiyle gelip beni alacak, gideceğiz. Evet, Okan geliyor. Okan, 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 Okan. Arkadaşlar ee, aynı gün içerisinde iki video çekiyoruz ama farklı zamanlarda paylaşıyoruz. Neden üstünüzdeki şeyler aynı demeyin. Videoları iki üç gün arayla paylaşacağım ya. Bilecek iki üç gündür aynı tişörtümü giyiyorlar. Onu anlatıyordu.
He aynen onu gidiyor.
<laughs> Şöyle geç sağa. Alayım seni önüme. Gidelim. Bastırdın mı öne hava? Yok mu?
Zeki yokmuş.
Ki e, bastırsaydın.
Yokmuş ki. Başka adam var, o dedi Zeki abi yok dedi. Yarım saat sonra bir saat sonra gel.
Al, al telefonu.
Ben mi video çekeceğim?
Evet. İki kişi bisiklete binme challenge.
Beyler aynı tişörtler değil haberiniz olsun. Abi telefon elimden uçar ön frene basınca.
Yolu çek oğlum, yeri çekme amına. O telefonu cebine koyabilecek misin? Sana koy dedim ben.
Evet.
Ha?
Evet. Elime koymasam bile elimde durur. Şey çek.
Şimdi bu alacağımız bisikleti anlatayım. Ben ee, bendeki bukalemunun aynısı. Yani aynı şey zaten o. Ee, ben gittim. Ege dedi ki bana, abi de takas yapar mısın? Elimde mor bisiklet var. Ben dedim tamam Ege yapalım. Üste biraz nakit almıştım. Ee, mor bisikleti aldım zaten, onu da sattım. Ee, videoyu izlediniz. Bukalemunu da acil satmak istiyordu Ege. Ben dedim bari başkasına gitmesin. Tekrardan bana gelsin. Köpek var Okan.
Şey yapma abi. Ben de işte.
Tekrardan bana gelsin diye kaçırmak istemedim bisikleti, değil mi Okan?
Aynen. Abi senin elcikler çok şey yapıyor ya.
En azından yapalım. Tamam, kapat videoyu. Ön kameradan açarız az sonra. Okan'la iki kişi bisiklet binme challenge. Nereye gideceğiz buradan? Ben senin neredeydi oğlum?
Abi dümdüz.
Ben hep motorlu arabayla gidiyorum.
Dümdüz abi.
Dümdüz de. Biz böyle gelmedik.
Biraz yolu izlesinler. Kamera nereden gidiyor?
Okan'la evlerimiz yakın. Ama çok çok yakında değil.
Abi kamera dönmüyor.
Dönmez. Nereye döneceğim? Sola mı döneceğim? Sağa mı çarpacağım?
Daha ileri abi.
Düz mü?
Evet. Abla.
Sen gittin. Fuist aldın. Para vermedin. Ne dedin? Söyle.
Bilmem ki.
Ben sana ne dedim giderken? Geldi galiba.
Ezberçime dedin.
Aynen. Şifre ezberçi mi? Geldi dur. Arka kameraya geç. Geldim biraderim.
Hani şey nerede? Çift ayaklık.
Ben sana çift ayaklıkla verdim.
Bana çift ayakta takılma yeri var mı?
Evet verdi. Kırmış abi.
Çift ayaklık mı verdin?
Şaka ya be.
Verdin mi oğlum? Ver, verdi mi?
Okan bak beni vuracağım. Abi bisiklet
Haneme hayırlı olsun arkadaşlar.
Sen mi aldın Okan?
Evet.
Hayırlı olsun kardeşim. Gel birader. Bak burada bardak var.
Yok eyvallah.
Al oğlum, terlemişsin, susamışsın, al işte buz gibi fuisti iç.
Yoruma Okan abiye hayırlı olsun beklerim.
Ha, Okan abi.
Ben aldım abi.
Birader ben sana bunu ne zaman sattım, ne zaman geri aldım şimdi, ne oldu bu? Bir hafta sürmedi değil mi?
Bir kere bile sürmedim ki. Sadece gelirken sürdüm bu kadar.
<laughs> Okan dur bir kalite kontrol yapalım birader.
Hanem hayırlı olsun. Bir dakika abi daha dur, eksiklik var.
Gidona bak, gidona aldığımda nasıldı şimdi nasıl?
Ne farkı var oğlum gidonun?
Hiçbir fark yok ya.
Gidon dönmüyordu dönmüyordu. Eve ben ta elimle çıkarttım onu.
Nasıl dönmüyordu? E, bu çocuk sürdü benimkini hep. Öyleyken.
Sürmüyor o zaman, nasıl sürmüşse bilmiyorum. Ben fren taktırdım.
O hastalık.
Nasıl ki?
Tabii sen fren taktırdın da. Ben zaten bende disk vardı.
Tam gerek yok. yetmiş iki tel takılır.
Okan nereye gittin Okan?
Sağdan bu bisiklete en iyi yetmiş iki tel yakışıyor.
Vallahi billahi bence bu sette en güzel kemik jant takılıyor da. Okan bir gelir misin?
Abi bir dakika.
Biraz tutmam şuna bineyim ya. Bugün aldığım her bisiklete bindim.
İnşaatın arasında çok az fark var.
Abi Doru'nun kapakları yok.
Sen dayak yersin. Oğlum videoda ya beni çekeceksin ya Okan'ı çekeceksin. Düzgün tut.
Dur abi.
Oğlum Okan. Bizim bisiklet böyle miydi? Bu kadar basık mıydı ya?
Ben bastım ben.
Ben sürmedim bunu hiç ya. Bu ne oğlum? Biz bunu nasıl sürüyoruz?
Hastalık işi.
Benim bisiklet böyle miydi ya? Allah belanı vermesin. Nasıl fren yaptırdın? A B S yok.
Araba mı bu ya?
Allah'ım inşallah çöpe gitmemiştir.
Okan, o doğru kapakları çöpe gitsin. Sen de gidersin.
Annem hayırlı olsun görüyorsunuz. Abi benim ha cidden. Vallahi benim.
Oğlum benim olan bütün bisikletler senin de zaten. Ne fark var?
Verme. Tamam tamam.
Nazar değdi. Ayağımda tuttum ki.
Bir kere değmedi.
Alo Zehra yenge.
<laughs> Size
Şey ben e, Özgür dayımın bisikletini iç, ön tarafında şey vardı. Duru o gün sürerken ne yapmış?
kapaklar yok diyor. Çıldıracağım ya.
Evet Duru nerede?
Oğlum kapağı nereye koydun ama? Bu araya falan mı düşürdü acaba? Nerede?
İki dakika şöyle geçsen hemen geliyorum başlıyorum.
Tamam.
Duru o gün babanın bisikletini
Gel gel biz sana para alışverişimizi yapalım da.
Hızlıca bitirelim. Ben gideyim. Evde evde kaymışsın.
<laughs>
Sana para benim bu <laughs> götürün.
Maskeni niye takıyorsun?
O zaman bir yanlanır. Ama abi şuraya gel.
Okan bu senin... Nereye geleyim abi?
Sokağa.
Tamam geleyim abi.
Çok az uzatma var ya. Sen de bunu hiç kullanmamışsın değil mi?
Lan var ya belki... Belki aldığımdan beri dört kere üstüne bindiysen bak bir de bu beş olmuştur.
En fazla
Ben bilmiyorum oğlum, Okan biniyor.
en fazla araba tekerlekli sürmüşüm.
Aynen en fazla. Yanlayamadı. <laughs>
Fail.
Basit değil.
Nasıl basık değil?
Baya pedallar yere sürtmüyor abi.
Sürtmüyor ha? Birader Allah'ına kurban be.
Bisiklet dimdik duruyor oğlum şu an.
Ama sen bugün benim aldığım seti bir görsen.
Donate tamam mı?
Downhill yok oğlum şey. Yeşil dede yok mu? Arda'dan aldı. Dede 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 bisiklet. Dede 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 bisiklet. Dede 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 bisikleti.
Ha.
Nikelajlı. Bir şey diyeyim mi bak? Şu yolla askıda kalıyor bak şu yolla.
Evet sen ne yapıyorsun? Onu saçar mı?
Bilmiyorum bakarız ya. Sen oğlum paslanmışsın ha. Vallahi bak. Okan. Bu bisiklet artık bize geldi ya. Şimdi tekrardan. Okan.
Hı.
Buna bir şeyler yapmamız lazım ki.
Basacağım ben bunu.
Nereye basıyorsun daha?
Abi bu bendeyken nasıl biliyor musun? Bak ben böyle zıpladığımda Mert'e soralım. Dişlisi yere vuruyordu.
Bir şey yapmamız lazım bu bisiklete.
Tamam basacağız işte.
Basacağız. Bir de birkaç e, ön maşalarla ilgili bir şeyler yapalım. Renk değişimi.
Bu, bunu kim griye boyadı?
Ben.
Bu boyamış. Ee,
Bu bisiklet kalkmış abi, kalkmış. Niye kalktı biliyor musun?
hı?
Bu bisiklette ince yanaklı vardı ya.
Evet. Evet.
Kalın yanaklı takıldığı için bu kalktı bisiklet.
Doğru. Haklı çocuk. Haklı çocuk.
Aynen.
Haklı çocuk.
Hatta seninkindeyken bak burasının mesafesi daha çoktu.
Birader. Ana.
Aynen.
Şimdi daha az.
Ben Ege'ye hesaplamadan önce egzozu ellemiştim. Bak parmak izim hala duruyor.
Abi Bukalemun egzoz satılık mı?
Satılık.
Okan. Bekle. Konuş mikrofona. Nerelisin?
Diyarbakırlıyım.
Karpuz nerede? Karpuz nerede?
Evden.
Arkadaşlar biz yokuş çıkacağız, eve gidelim. Garajda açarız videoyu. Dede bisikletimiz burada. M T B'miz orada. Bukalemunumuz burada. Şimdi ben sevmem böyle şeyi. Koltuk borusunu kesecektim, daha önce uzatmıştım. Ee, sattıktan sonra aklıma geldi. Kötü duruyor böyle. Bunu buradan hemen tıraşlayacağız. Ölçü mü alacaksın? Okan. Solu sola kaldım. Şunu bineyim dedim. Binemiyorum ki. O kadar kötü. Bisiklet güzel ama çok basık. Okan bir tut da videoyu. Onu elleme bir şey biler. Dedeye basma daha fazla bak. Dayak yersin.
Ya abi dur bir deneyeceğiz.
Oğlum vallahi bak.
Deneyeceğiz, geri eski haline getireceğim.
Birader düzde askıda kalıyor bisiklet. Neyine basıyorsun da?
Deneyeceğiz abi, gösteriş.
Ya basma ya.
Klip çekeriz ona askıda.
Bak bunu takmış, taktım hemen.
Evet. Tak dedin abi. Üf, ölüyorum ölüyorum.
Bunu ne kadar kesiyoruz? Şöyle kesiyorum.
Ha, hayır abi, biraz daha yukarı çık.
Şöyle keseyim ya.
Biraz daha yukarı çık abi.
Tamam gel. Canavar tutarız.
Ha geleyim mi? Çiçek paket.
Böyle iyi bence.
Biraz gel abi.
Böyle iyi bence.
Tam sınırdan abi. Abi bir kere ne olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs> Ona göre.
Canavar kullanmayı seven tek benim herhalde. Hazır mısın?
Evet.
Aragat.
Çevir abi onu.
Ne gerek var oğlum? Dönmez. Dönmez, dönmez. Tıraşlayacağım zaten, elleme.
Çekiçle vursan kopar abi.
Efendim?
Çekiçle vursan kopar.
E hadi ama da işte bir daha canavar çalıştırma bana. Al onu. Oğlum Allah'ım sıcaktır o, sıcaktır o.
Allah.
Şimdi şunu şeylerini düzeltelim. Düz dur.
Haber elimden tarafı. Kapatayım mı videoyu?
Yo açık kalsın, vlog çekiyoruz.
Beyler bunu basalım mı arkayı daha çok? Böyle olsun mu yoksa olmasın mı? Berk abi istemiyor. Bence yapalım abi, gel.
Ne diyorsun birader sen?
Dinle beni.
Ne istiyorsun sen benden?
Şunu bir basalım, merak ettim. Nasıl duracak, ondan sonra geri getireceğim eski haline.
Bugün değil.
Ben uğraşacağım.
Bugün değil. Bittik bak, bittik.
Abi bir şey yok bak. İki tane bir de aşağının tekeri aş yukarı doğru çekeceğim, bitiyor. Şey şaseyi aşağı indireceğim, sonra sıkacağım.
Bittim bittim dur. Ya Okan niye sen bunu basmak istiyorsun bu kadar?
Ben bitmedim. Abi merak ediyorum nasıl duracak.
Bak gel. Diyorum ki bak bu bisiklete güzel bir şeyler yapmamız lazım. Bu bisiklet kaç seferdir el değiştiriyor. Buna bir şeyler yapalım.
Abi bu güzellik zaten yeter ona. Girmiyor mu?
Koltuk girmiyor.
Ver abi ben sokayım.
Ne diyorsun şimdi, ben sokamıyor muyum?
Aa abi arkadaki şeyden girmiyor.
Abicim bir kere girse otururum.
Tamam giriyor.
Bir kere. Anladın mı?
Aynen abi.
Bir kere girdi mi bir daha girer. Okan giriyor.
Abi biraz.
İlle de abi bunu daha fazla basayım. İlle de basayım ya.
Abi izle bir kere bak, sen de hoşuna gidecek.
Of Okan of. Tamam basarken söyle, ben içeriden bir şeye bakacağım. Şurada benim bir tane gold şey vardı. Göstereyim size de. Şu vardı gold. Şunu. Aa Okan bize bunlardan lazım. Bak çok güzel oluyor.
Olmuyor mu abi?
Ver şunu takayım. Okan baksana çok güzel oldu.
Hadi be, basılmıyor bisiklet.
Yeşile çok güzel gitti. Ne oldu?
Bisiklet basılmıyor.
Basılmıyor mu?
Hı, basıldı.
Ana. Bastın lan.
Bak abi. Daha fena.
Peki ben sana güzel bir şey söyleyeceğim. Bak.
Sayın YouTube takipçileri. Üstünde yük olmadan mesafesi böyle. Tamam. İyi güzel basık ama şu an fayans. Asfalta şu yolu kapının önüne bir çık var ya. Sana yemin ediyorum altı pedal at. Sana bu bisikleti hediye edeceğim Okan. altı pedal at, bu bisikleti sana hediye edeceğim.
Valla. Etmezsen. <laughs>
Hızlı gitmeyeceksin ama kaptırmayacağım buradan.
Tamam yavaş yavaş.
Ta- pedal atacaksın diyorum, ayağınla ittirmeyeceksin.
Tamam altı pedal sayacaksın ama.
Tamam hadi.
Tamam.
Hadi.
Peki abi güzel sıkıntı.
Sen niye buna sevindin ki zaten?
Abi ben basık seviyorum.
Hayır hayır, benim sana bisikleti vereceğim dediğime niye sevindin yani?
Bilmem ki abi öyle birden.
Oğlum sen de ki abi ben bunu bugün alayım, haftaya getireyim, tamam diyeyim sana.
Gel abi bak şimdi. Bak. Paça flex.
Ne?
Paça flex.
Bak.
Allah.
Heh. Bir. Tamam, burada her bisikletimiz askıda kalıyor. Buna hemfikiriz.
Usta ayarını verdi.
Tamam. Çık şu yola. Tamam buradan hadi git. A- Arabanın oraya kadar git hadi bak. Hadi git. Beyaz araba direğe git ya.
Giderim buradan abi.
Hadi birader.
Güzel olmadı mı abi? Lastik yakayım mı? İz bırakayım mı abi cidden?
Hadi Okan. Bir. Birinci pedalda kaldın. Askıdasın şu an. İki. Daha bir pedal atamadın ha.
Yok gitmiyor abi.
Pedalı bırak, ayağıyla ittirdiğinde bile kalıyor bisiklet. Dur lan fotoğraf çekeyim. Çok hafif tabii.
Gidemedik arkadaşlar. Başaramadım abi.
Başaramadık abi. <laughs> Neyi başaramadık?
Abi bir kere lastik yakayım ya.
Yak oğlum yak, bana ne? Kendi bisikletinmiş gibi. Ne yapıyorsan yap. Ama lastik değmiyor şu an. Değiyor. Kal öyle, kal öyle. Çık beni çek, ben yakacağım.
Bir dakika bir kere.
Asfaltı şeyi çizme, fayans çizme.
Allah şaseyle duruyor.
Ne?
Şaseyle duruyor.
E, durur tabi. Bak bak millet diyecek ki burası bisikletin yeşil, burası neden beyaz? Bak şimdi izleyin.
Toz.
Yerdeki şeyleri kazımaktan bu bisiklete...
Abi lastik yan. Allah diyorum abi sana.
Oğlum görmüyor musun? Ya gittiğin her yerde kalıntı bırakıyorum bak. Bak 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 bak. Bu ilk sabah geldiğimiz videodakiler biliyor zaten. Geç, yani bir önceki videoda gelenler. Tamam Okan tut, ben yakacağım.
Al abi. Abi ben var ya böyle uf diyorum sana. Abi biraz ileri gitmen lazım.
Ne var? Bir dakika beni dinle. Beni çek. Ayağa kalk, uzaktan çek. Çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ne var gidiyorsunuz spor salonlarına, evinize koşu bandı alıyorsunuz. Alacağım bir tane bundan, yapacaksın sporunu.
Lastik değmiyor.
Tamam benim spor yapıyoruz tabii abi. Bak buraya. Kamu spotu.
Abi şu sol köşeye kamu spotu yaz. Heh tam öyle abi. Yap abi yap yap.
Yeter yeter da. Oğlum lastik bitti. Şu lastiği çek.
Bir şey olmaz, alırız abi, bende var.
Odakla odakla oğlum.
Bu bir ben yaptım. Bunu Berk abi yaptı.
Bak.
Bunu da ilk sabah ben yaptım.
Bak bak bak. Düz yoldayım bak. Sola yaptım kaldım hasta. Ah. Nasıl gidecek bu bisiklet? Ah.
Böyle gidiyor abi işte.
Nereye gidiyor? Gidemiyor kimse.
Bence böyle güzel kalsın.
Evet, anladım. Şimdi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyenlere çok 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 teşekkür ederim. Motor grubumuzu <laughs> bunu galiba her videoda söylüyorum ama destekleriniz lazım. Motor grubumuzun Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Motor başı alt çizgi. Lütfen takip edin, kendinize paylaşın, destek olun. Bir videonun daha sonuna geldik. YouTube'daki videoların hepsini çoğaltacağım. Çoğaltacağım derken sürekli video çekeceğim. Sürekli size bisiklet alacağız, satacağız. Belki bisiklet toplayacağız. Toplayacağız mı?
Toplarız toplarız.
Toplarız. Ee, bir şeyler yapacağız. Haftada dört beş videoya kadar çıkmak istiyorum. Ama like ve yorumu yüksek tutmanız lazım. Biz de emek veriyoruz. Gidiyoruz daha bocalara. Bisiklet alıyoruz. Yani açık konuşmak gerekirse bunu Okan da biliyor. Benim e, sürekli izleyenler de biliyor. Ben böyle bir bisiklet yapmak istem belki daha pahalıya mal olur ama kendim yapmış olurum. Ben sadece şu an uğraşamadığım için, ehliyet kursuna gidip geldiğim için e, bir de kardeşime bakıyorum. Müsait olmuyorum tam. Dedim ki bugün müsaitiz, gidelim bisikleti alalım. Bakalım. Binelim. Video çekeriz, satarız ya da başka bir şey olur. Ee, öyle. Bunu da biliyorsunuz zaten, gereken anlattım. Yavaş Okan Bey. Bunu da şahs olarak satmıştım. Çocuk sıkışınca geri, acil para ihtiyacı olunca abi dedi ben dedi geri satacağım dedi. yetmiş iki tellerini takmış. Gidip ondan geri aldım.
Abi nerelisin?
Yalnız ben bu bisikletin... Ben mi? Konyalıyım.
Konya'nın neyi meşhur?
Konya'nın neyi meşhur? Pazarlığı meşhur.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz.
Ne oğlum sen şey misin? Ali misin? Evet, geldik fasulyenin faydalarına. Bak bakalım stickerlarımız buradan bike otuz beş. Eğer bunda ise hemen bunu yapalım.
Bu mu güzel?
Evet arkadaşlar, bak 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 bak.
Bu mu güzel?
Çok güzel bir anket. Dede bisikleti mi? Bu kalem mi?
Bukalemun.
Herkes yazsın yoruma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapat.
Bence ikisi de güzel.
Kapat. Kapat. Köylü izleyip beğenmiyorlar diye bir tane var ya TikTok'ta. Kapat artık, kapat.